Hastamızın son durumu nasıl?
Tansiyonu düşmüş.
Melek Hanım, tansiyon, kalp herhangi bir rahatsızlığınız var mı?
Yok, yok, yok. Hiçbir rahatsızlığım yok. Ben aslında çok iyiyim doktor bey. Bir an için sinirlerim boşaldı benim. O kadar.
Bir iki tetkik isteyelim.
Rutin kanlarını alacağız.
Ömer, kontrolünü sen yaparsın.
Tamam hocam.
Yani tahlile falan hiç gerek yok. Çıkabiliriz. İyiyim ben.
Biz de ellerinize bir bakalım Melek Hanım. Ya içimiz rahat etsin. Tekrardan geçmiş olsun.
Başak. Canım. Başak ne olur çıkar sök şunu ben. Ya bak daha fena olacağım ya. İyiyim. Çocuklar perişan oldu. Gözünü seveyim.
Melekciğim biz ilgileniriz çocuklarla. Yani sen yatar mısın şöyle? Zaten bu halde bir yere gidemezsin.
Başak iyiyim.
Melek, lütfen.
Of, of, of. Ya bizim alana gitmemiz lazım. Uçak kaçacak diyorum Kerem. Ananıza bakarlar hastanede. Kerem. Defne, Seyitali nerede?
Baba Başak ablanın odasında. Buraya girmesi yasak.
Ya Allah aşkı için sen nasıl bir adamsın ya? Ya biz orada canıyla cebelleşiysen burada uçak biletinden bahsediyorsun ha.
O da bayılana kadar hırpalamasaydı kendini.
Başak abla annem iyi mi?
Daha iyi canım. Şimdi dinleniyor.
Birkaç tahlil yapacağız, tamam? Sağ olasın Ömer.
Ya Rabbim tahlil mahlil falan filan. Of of uzadıkça uzuyor. Ne yapmak istediğinin farkındayım. Hadi gidip annenizi görün. Ondan sonra doğru alana gideceğiz.
Ölmedin ya bekle. Annemin sonuçları önce bir çıksın.
Ulan bilet kaç euro sen biliyor musun?
Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Anne, iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim. Kardeşiniz nerede?
Anne Ali Başak ablanın odasında uyuyor. Sen merak etme biz buradayız.
Yalnız bırakmasaydınız huzursuz olur bilirsin.
Ya tamam. Tamam bak sen rahat ol. Ben gidiyorum tamam.
Anne tahlil yapacaklarmış.
Defnem telaşlanma kızım. Ben çok iyiyim. Şu serum bitsin çıkacağız buradan.
Duydun mu? Annen turp gibiymiş. Hadi gidelim.
Anne ne olursun sen de gel.
Alpay, sen gidebilirsin. Biz çocuklarla burada kalacağız.
Melek. Melek. Ya Melek bileyim ha bunu söylemesi zor ama. Olmuyor Melek, olmuyor. Gitmeniz gerek bacım. Gitmeniz gerek iyi. Babam ağa gelirken arabada aradı. Sen duymadın. Onları değil, uçağa konmadan gelme diye bana. Mithat'la Kerem'in durumu zaten ortada. Sizin burada olurunuz yok. Sizin burada olmucu Melek. Olmucu burada bu. Gidin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel sohbet ediyorsunuz da bizim gitmemiz lazım. Uçak kaçacak.
Ya adam Allah aşkı için kaçarsa kaçsın uçağına. Ha. Ben sonraki uçağı alırım sizin biletlerinizi. Yuvana sahip çık Melek. Bu evlilikler kolay kurulmuyor. 3 tane evladınız var ha. Bu evlilikler kolay olmuyor Melek. Alpay, bu yuva kolay kurulmuyor. Bu evlilikler kolay değil. Sahip çıkın yuvanıza. Allah aşkı için.
Çok doğru söylüyorsun kayınço. Evliliklerde sorunlar çıkıyor.
Anne.
Ama bu sorunlar...
Ben Kerem'e bakayım.
Evet kızım git bak. Bak kardeşini de al gel. Bak dayın alacakmış biletleri.
Haydi sen yat dinlen. Ben de gideyim şu uçak biletine bakayım geleyim.